Herkese merhaba, ben Merve. Bugün sizlerle Şok Market 23 Temmuz kataloğunu inceleyeceğiz. Kilim. Fiyatı 59 lira 95 kuruş. Kapı önü paspası. Fiyatı 29 lira 95 kuruş. Mini dikiş makinesi. Fiyatı 179 lira. 3 kişilik salıncak. Fiyatı 649 lira 90 kuruş. Desenli masa. Fiyatı 349 lira 90 kuruş. Çocuk salıncak. Fiyatı 129 lira 90 kuruş. Oyuncak mouse. Fiyatı 149 lira. Elektrikli paten. Fiyatı 2999 lira. Bluetooth kulaklık. Fiyatı 299 lira. Buz yapma makinesi. Fiyatı 3699 lira. Elektrikli kaykay. Fiyatı 4599 lira. Kare vantilatör. Fiyatı 789 lira. Goldmaster çeyiz seti. Fiyatı 2799 lira. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli alışverişler.